Değerli izleyenler, Çamlıca TV reklamlarına hoş geldiniz. Ben 6C sınıfından Mustafa Azat Ertürk. Bugün yeni bir programla karşınızdayız. Programımızın adı İş Yerinde. Hepinize küçükken büyüyünce ne olacaksın sorusu sorulmuştur. Biz öğrencilere de halen soruluyor. Bizler de kendi hayalimizdeki mesleklerle cevap vermişizdir. Peki meslekleri ne kadar tanıyoruz? Bu sorunun cevabını bulmak ve meslekleri yeniden tanımak için yollara düştük. Bu yüzden her 15 günde bir yeni bir bölümümüzde başka bir öğrenciyle farklı meslekleri tanıtmak ve meslekleri yeniden tanımak için İş Yerinden programı ile ekranlarda karşınızda olacağız. Konuklarımız mesleklerini anlatacaklar ve eğer bu meslekleri seçmeseler de başka ne yapmak isterlerdi sorusunu cevaplayacaklar. 15 günde bir cumartesi günleri saat 16'da Çamlıca TV'de yayınlanacak olan İş Yerinden programımızın ilk bölümünde ilk konuğumuz 5. sınıf öğrencilerinden Hilal Zümra'nın velisi, Harran Üniversitesi Veteriner Fakültesi Öğretim Üyesi Veteriner Hekimi Doçent Doktor Sayın Serap Kılıç Altun'un iş yerinden karşısındayız. Merhaba Serap Hanım, nasılsınız?
Merhaba Azat, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Çamlıca Koleji 5A sınıfı öğrencilerinden Hilal Zümra Altun'un annesiyim. Harran Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde de öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım.
Akademisyen olarak eğitim hayatınıza devam ediyorsunuz. Üniversitede kalmaya nasıl karar verdiniz? Akademisyen olmanın hayatınıza ve mesleğinize etkileri ve katkıları nelerdir?
Üniversitede olmaya nasıl karar verdim? Mesleğinde hep yenilikleri öğrenmek, kendi mesleğinde bilimle uğraşmak ve senin gibi pırlanta çocuklarla birlikte olmak için mesleğimde akademisyen olmaya karar verdim. Akademisyen olmak için ne yapmam lazım? Veteriner fakültelerini bitirdikten sonra alanında yüksek lisans, doktora yaparak yola devam etmek lazım. Bu şekilde doktoramı yaparak akademisyen olmaya devam ettim.
Veteriner hekimliğini genel olarak biliyoruz. Fakat biraz da açmanızı isteyeceğiz. Siz mesleğinizi nasıl tanımlarsınız? Mesleğiniz sizin için ne ifade eder?
Veteriner hekimliği nasıl tanımlarım? Aslında veteriner hekimliğin tanımı oldukça geniş ama özetle hayvan sağlığı ve refahının yanı sıra insan sağlığına da hizmet eden son derece kutsal bir meslek diyebilirim veteriner hekimlik için.
Veteriner hekimleri yalnızca hayvan sağlığıyla mı ilgilenir? Pandemi sürecinde veteriner hekimleri insan sağlığına Ne gibi hizmetler sundular?
Veteriner hekimler az önce de söylediğim gibi yalnızca hayvan sağlığıyla ilgilenmezler. Çok güzel bir şey söyledin. Pandemi döneminde ülkemiz veteriner hekimlerinden Profesör Doktor Aykut Özdarendeli hocamız etkene, yani koronavirüse karşı aşı geliştirerek ülkemiz insanlığına da insan sağlığına da büyük hizmet sunmuştur. Bu pandemi için örnek olabilir. Onun dışında veteriner hekimler hayvansal gıdalardan bulaşan insanlara geçebilecek hastalıkların da önüne geçmek, onlarla mücadele etmek için büyük rol üstlenir.
Serap Hanım, ben ortaokul öğrencisiyim. Ama Çamlıca Koleji lise kısmındaki arkadaşlarımız da bizi izliyorlar. Bu öğrencilerimizden veteriner hekimi olmak isteyen olursa bunun için ne yapmaları gerekir? Veterinerlik fakültesi hangi puan türüyle öğrenciler almaktadır?
Lise bölümünde okuyan arkadaşlarımıza tavsiyem, şayet veteriner fakültesi düşünüyorlarsa o zaman daha lisedeyken sayısal ağırlıklı derslerine yönelmeleri lazım. Çünkü ülkemizde veteriner fakülteleri AYT sayısal puanı türüyle öğrenci alıyorlar. Bu yüzden sayısal bölüm öğrencileri olmaları lazım. AYT sayısal puanıyla ülkemizdeki veteriner fakültelerine şayet yeteri başarı puanını aldılarsa yerleşiyorlar. Ardından veteriner fakültesi 5 yıl bir eğitim öğretim süreci olan fakülte. Hatta ülkemizde bazı fakültelerde bu süre 6 yıl. Bu süreyi başarıyla tamamlayan öğrencilere veteriner hekim diploması verilir ve ülkemizde farklı yerlerde görev yaparlar.
İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un da veteriner hekimi olduğunu biliyoruz. 20 yıl veteriner hekimlik mesleğimize hizmet veren ve her fırsatta veteriner hekimlik kimliğini ön plana çıkararak mesleğine sevgi ve saygısını gösteren abide bir kişilik. Bununla ilgili bizimle paylaşmak istediğiniz bir bilgi var mı?
İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'la alakalı çok güzel şeyler söyledin. Aynı duygular içerisindeyim. Bir kere ilk önce kendisiyle meslektaş olmaktan gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Evet, veteriner hekimdi Mehmet Akif Ersoy ve veteriner hekimlik mesleğinde de tıpkı İstiklal Marşı şairliğinde olduğu kadar başarılı bir kişilikti. Senin, benim, bizlerin örnek alması gereken büyük bir şahsiyetti diyebilirim.
Veteriner hekimlik dünyada nasıl icra ediliyor? Ülkemizin veteriner hekimlikte diğer dünya ülkeleriyle kıyaslarsak ortaya nasıl bir tablo çıkıyor?
Veteriner hekimlik oldukça geniş bir çalışma alanına sahip bir meslek. Bunu şöyle açıklayabilirim. Dünyada oldukça çok sayıda hayvan türü var, sen de biliyorsun. Ve o tüm hayvan türlerinin sağlığına, bakımına, beslenmesine, refahına kadar tüm sorumluluğu almış bir meslek tüm dünyada. Ama iş bu kadarla da kalmıyor. Hayvanlardan insanlara geçebilecek veya insanlardan hayvanlara geçebilecek hastalıkların da önüne geçen bir meslek grubu veteriner hekimlik. Tüm dünyada bu böyle. Peki ülkemiz veteriner hekimliği dünyada nerede diye soracak olursam, işte az önce sana söyledim. Pandemide dünyada aşı üreten ilk 5 ülke arasında isek bunu ülkemiz veteriner hekimlerinden Aykut Hoca'ya borçluyuz. Buradan da anlıyoruz ki ülkemizde veteriner hekimlik aslında çok iyi bir noktada, değil mi?
Evet hocam, size gelen hastalardan da mesleğinizin geniş bir alan olduğunu gördük. Çamlıca Koleji öğrencileri olarak gerçekten şanslıyız. Okulumuzda minik bir hayvanat bahçemiz var. Kazlarımız, tavuklarımız, ördeklerimiz, güvercinlerimiz, atlarımız var. Her gün yemeklerini bu hayvanlarımızla paylaşan arkadaşlarımızı görüyoruz. Geçen yıl lise kadememizde Deniz arkadaşımızın sokak hayvanlarını yem almak için bağış kampanyası başlattı. Ve arkadaşları bağışlarıyla aldığı yemleri okulun etrafındaki hayvanlara verdik. Şimdi Deniz Şilan'ı dinleyelim.
Ben Çamlıca Koleji Lisesi 11. sınıf öğrencilerinden Deniz Şilan. Yaşadığımız bu dünyada yalnız değiliz. Hatta çevremize baktığımızda birçok sokak hayvanı görmekteyiz. Onlara karşı sorumluluklarımızın olduğunun farkındalıkla bir çalışma başlatmayı düşündük. Bu çalışma öncesinde benim bireysel çalışmalarım, bireysel hayvanlara mama dağıtımlarım olmuştu. Bu farkındalığı okuldaki arkadaşlarımla da paylaşarak sokak hayvanları beslemeye yönelik bir çalışma başlattık. Bu kampanya sadece okulumuzdan değil, il dışından da destekler geldi. Toplam 106 kilogram mama dağıtımı gerçekleşti. Bu ve buna benzer fikirlerle farkındalık oluşturmaya devam edeceğiz.
İnsanlara hayvan sevgisini oluşturmak için neler yapılmalı? Bizler daha farklı neler yapabiliriz? Mesela benim yaşımda birisi için nasıl bir farkındalık oluşturulabilir?
Sevgili Azat, okul yönetimine size böyle bir alan oluşturduğu için ben de teşekkür ediyorum. Sevgili Deniz'i de tebrik ediyorum. Aynı zamanda takdir de ediyorum. Sizlere tavsiyem ne olabilir? Biz hayvanlarla aynı ortamda yaşıyoruz. Aynı dünyayı paylaşıyoruz. Haliyle onlara merhametimiz, sevgimiz, şefkatimiz hiçbir şey kaybettirmez bize. Ne yapmalıyız? Bizden küçük yaştakilere hayvan sevgisini öğretmeliyiz. Hayvanlarla aynı ortamda yaşamak durumunda olduğumuzu, onların da bizim ilgimize, bakımımıza, sevgimize ihtiyacı olduğunu daha küçük yaş gruplarına öğretirsek onlar için büyük faydası olacaktır.
Hocam, yorumunuz için size çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki gelelim programımızın son sorusuna. Veteriner hekim olmasaydınız ne yapmak isterdiniz Serap Hanım? Kendinizi başka bir konumda, başka bir meslekte hayal edebiliyor musunuz?
İyi ki de veteriner hekim olmuşum diyorum. Başka hiçbir meslek hayal etmiyorum. Bu benim hayal ettiğim meslekti Azat ve işimi yapmaktan son derece zevk alıyorum.
Programımıza katıldığınız ve bizleri bilgilendirdiğiniz için ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz Serap Hanım.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz.
Benimle bu röportajı gerçekleştirdiğiniz için.
Sevgili Çamlıca TV izleyenleri, bu haftalık İş Yerinden programımızın sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka programda yeni velilerimiz ve yeni öğrencilerimiz ile ekranlarda olacağız. Tercihlerinizi ve kararlarınızı sizlere hep iyi ki dedirtmesi dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.